Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallah basirun bil ibad. Allahümme fehimna esrarel Kur'an ve fikhna li hidmeti fi kulli an ve zaman. Evet, şimdi Nisa yirmi dörtte devam ediyoruz. Şimdi bu da haram olan kadınlardan, haram edilen kadınlardan sonuncusunu söyledi. Nikah sebebiyle ki bir kadın bir başkasıyla, yani bir, birisiyle nikahlandığında başkası diye bir tabir olmaz. Biriyle nikahlandığında artık cemi erkekler üzerine haramdır. Bu kadına muhsana denir. Muhsane. Vel muhsanatu minen nisa. Kadınlardan muhsane olanlar. Yani zevci, zevci olan kadınlar. Bunlar cemi erkekler üzerine haramdır. İlla ma meleket eymanukum. Ancak ellerinizin malik olduğu, milki yemininizde olan cariyeler müstesna. Bunu anlattık. Dar İslam'a, Dar Harp'te esir edilip getirilince kadınlar, tabi o kölelik olduğu için o aralarındaki kocasıyla olan nikahı bitiriyor. Tamam mı? Mezhebin tafsiliyle, mezheplerin tafsiliyle onu anlatmıştık. Cariyeler müstesna. Evli olan kadınlar haramdır. Kitaballahi aleykum. Allah'ın sizin üzerinize kitabı olarak. Yani bu bu haramlık, bu zikredilen bu kitaballahi aleykum, bu muhsenata bakmıyor ha. Şimdi ayetin başı hani burası olduğu için, o ayet numaralandırıldığında bu ayet olduğu için kafanız buraya gitmesin. Bu ta başından bir önceki ayetteki hurrimet aleykum oradan itibaren bir cümledir. Hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum diye saymaya başladı ya. Nesep sebebiyle olan yedi haramlık, sıhriyetten gelen yedi haramlık. Bunları saydıktan sonra bu cemi sayılan on dört sınıf haram kadınlar. Nikah haram olanlar. İşte bu mevzuyu zihinde toparlamak için böyle bir şey getirdi. Bak mastar getirdi. Mastar müekkit bu. Kitaballahi aleykum. Allah'ın sizin üzerinize yazdığı bir yazgı olarak. Üstünüze Rabbi Zülcelal böyle ferman buyurdu. Onun fermanıdır yani. Bu kadınlar size haramdır.
Şimdi burada kitab Allah, kitap mastardır, yazı demektir. Yazı. Kitap normalde şu yazılan şeyin adı değil. Yazılan şeyin adı mektuptur. Kitap yazmak mastardır aslı. Sonra bunun bu kitap yazılan şey manasına da mecazen ondan sonra onun, onun hakkında da kullanıyor. Aslı yazı şeydir, mastardır. Kitaballahi aleykum, bak bu üstünlü fethalıdır. Kitaballah mastar-ı müekkittir. Yani evvelinde bir mastar var, mahzuf bir mastar var. O mastar zikredilmiyor. Şey o öncesinde bir fiil var, mahzuf bir fiil var. O fiil zikredilmeyip onu tekit eden bir mastar zikrediliyor. Bu daha belig ve vurgulu bir ifadedir. Mesela şükran lillah, hamden lillah. Allah'a şükür olarak dedin. Şükran lillah. Bu nedir? Yani eşkuru şükren. Anladın, anladın mı? Eşkuru şükrederim. Ahmedu hamd ederim fiilinin şeyidir. Fiili mahzuftur burada. Kendi cinsinden o mastardan türeyen bir fiil orada mukadderdir. Dolayısıyla bir fiil daha var. Onu bildiriyor. Mahzuf, hazfedilen, zikredilmeyen bir fiili bildiriyor. Ee, bu da onu tekit eden bir mastar olduğundan bu daha belig, daha vurgulu bir ifadedir. Allah'ın kitabı olarak, ha, yazısı olarak. Kitab-Allahi aleykum. Bu Allah'ın yazısıdır. Buna dikkat edin. Haramlarına asla tecavüz etmeyin. Haramlarına girmeyin. Allah'ın hududunu aşmayın. Bu üzerinize Allah'ın fermanıdır. Uzunca haramları sayınca sonunda Allah tarafından bir ferman olduğunu, bir yazı olduğunu vurgulamak gerekti. Tamam mı? Ta ki konunun özüne dönsün. Bu haramdır size. Bir rivayette Kutubullah, Kutubullah diye cem ile okunmuş. Allah'ın kitapları diye. Yani bunlar Allah'ın yazılarıdır demektir. Keteballah diye fiil sigasıyla da okunmuş. Bu da şey diğer e, kıraat vecihleri. Ve uhille lekum ma vera'e zalikum. Bunların ardı size helal edildi. Bak bunlar haram edildi. Hurrime diye başladı. Kitaballahi aleykum ve uhille lekum ma vera'e zalikum. Bunların maverası, mavera ne demek? Ardında olan şey, gerisinde olan. Bunlardan gayrı bunların gerisinde olan şeyler helal edildi.
Niye böyle ifade etti? Bak bunlar haram, bunların gerisi helal. Şimdi size helal edildi dedi. Yani diğer kadınlar helal edildi. Halbuki normalde bak surenin baş tarafına dikkat edin, orada evlenmeyi emirle söylemişti değil mi? فَنْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ. Kadınlardan evlenin dedi. Bak. Şimdi burada ise size helal edildi. Helal edildi derken hani serbest, yani isterseniz yani şey yapın gibi, yapın gibi. Halbuki evlenmek teşvik edilen bir şey değil mi? Evet. Burada niye helal edildi dedi? Diğer önceki kısım haramdan bahsedince, bak haram edilen yalnız budur. Gerisi size helal edilmiştir. Burada Allahu Teala helal dairesinin genişliğini vurguluyor. Onu ifade etmek içindir. Helal dairesi keyfinize kafidir, geniştir. Anlaşıldı mı? Yoksa bu yani istenmiyor değil. Evlilik şeriatın nazarında matlup bir şeydir. Ümmetin evlenip çoğalması istenen bir şeydir. Tamam mı? Fakat bu kadınlardan bazılarına Allah-u Teala yasaktır. Bunlara dokunmayacaksınız dedi. Kitab Allah dedi bu. Kitab Allah aleykum. Dokunmayın. Allah'ın yazısı bu. Ama geri kalanı ne varsa helaldir. Helal dairesi size keyfinize kafidir dedi. İşte bununla surenin başındaki fenkihu ma tabe lekum minen nisa. Ma tabe lekum minen nisa. Sizin için temiz, tayyip olan helal kadınlar dedi ya, orayı açıklamış oldu burası. Tamam mı? Ayetler birbirine bakıyor. Ve uhille lekum ma vera'e zalikum. Rabbi Zülcelal'in nihayetsiz rahmetine hamdü sena olsun. Helal dairesini dar tutmadı. Genişlendirdi. Şeriat fıtrat dinidir. Fıtrat dinidir. Bu noktadan şeriat-ı İslamiye diğer bütün dinlerden ayrılıyor. Diğerleri fıtrata muhaliftirler. Yaratanın dini değiller. Beşeri şeyler üzerine, felsefe üzerine kurulu dinlerdir. Hazreti Musa ile İsa İslam'ı getirdi. Onların dini de fıtrat dinidir ama Yahudi ve Hristiyan papazlar, din adamları bozdular. Felsefelerini kattılar. O da fıtrata muhalif hale geldi. Anlaşıldı mı? Yani terk et fıtratın şey. Yaratıcının din olmadığı belli. Hristiyan işte rahipler güya evlenmek e, adi nefsin adi istekleridir. Ondan kurtulmak lazım. Bak öyle düşünüyorlar. Değil mi? Rahipler şeyler güya evlenmeyeler.
E ne oldu o zaman? Yani bu yaratanın dini olamaz ki. E bu din Allah'ın emri ise e peki fıtratta o kadına meyli veren kim? E, e Allah'ın dini ona uygun olur değil mi? Yaratıcının dini. Şeriat öyle değildir. O bu, şey ne o Hindu Budistler onunkisi gibi, rahipler gibi bunu terk eder, şunu terk eder. Nefsin süfli hevesatı değil. Nefsi şükür yolunda çalıştır, şükre alıştır, nimetlere, nimetlerden istifade edip helal dairesinde şükürle istihdam eyleyin. O onun ibadeti zaten odur. O nefis ibadet edecektir. Terbiye edildiğinde, tezkiye edildiğinde nefis kalbin, ruhun fevkinde bir makamı vardır. Anlaşıldı mı? Nefsin adi şeyleri değil. Bak piyasada bunu da çok yapıyorlar. Ya ne bu kadar bunlardan bahsediyorsunuz? Hani ar değil mi? Ayıp değil mi? Ayıp değil. Allah Allah bunlardan bahsediyor. Kadınlarla ilgili bak kadınlardan bahsediyor diyor. Hukukunu muhafaza ediyor. Evliliğe ona teşvik ediyor. Cennette onlardan bahsediyor. Bu gibi şeyler güya ki hani ulvi şeylere uygun değil, süfliymiş gibi böyle bir şey, bir algı oluşturup ta ki o cennetin şeyini, önünü kapatmak istiyorlar. İnsanlar cennet, bütün nefislerin arzularının bulunduğu cennet varsa, insanlar buna inanırsa nasıl o insanları İslam'dan engelleyebileceksin? Hele o cennette huriler varsa, bir kadın için dünya hayatını ateşe atan insanoğlu değil mi? Hurinin için, huri için ne yapar? Aman hurileri boş ver, sen şey yapma bunları. İşte bunlar nefsin ulvi, süfli arzularıdır. Yakışmaz olur mu? Allah, Allah ve Resulü beyan ediyor bunu. İyice anlatın, güzel anlatın, parlatın ayet ve hadislerdeki gibi. O Yunus Emre'nin dediği cennet cennet dedikleri birkaç köşle birkaç huri demiş ya, isteyene ver onları bana seni gerekse. Yunus Emre'nin istigrak haletinde hale mağluben söylediği bir sözdür. Yani itibar edilmeyen bir sözdür. O sadece Allah'ın aşkını ifade etmek için söylüyor yani. Yoksa sözün asıl muradı doğru değil. Şey yani asıl zahiri murad değil. Aksi takdirde kafir olur. Allah'ın övdüğü bir şeyi kimse yeremez. Küçük göremez. Cenneti ve huriyi Allah methü sena etmişken kimse onu küçük göremez. Anlaşıldı mı?
Ben onu istemem, diğerine nispetledir. Bana seni geri. Yani ekser cennetten avam bunları düşünüyor. Ama cennetin asıl lezzeti seninle bir olmaktır. Seni bulmaktır. Senin rüyeti cemalullah'ındır demektir. O nispeti anlatmak. Yoksa bunu küçültmek değil ha. Cenneti küçültmek, huriyi küçültmek değil. Helal dairesi geniştir. Dedi ve uhillet lekum, bizim dinimizin diğer bütün dinlerden farkı bu. Resulullah dedi ben evlenirim dedi. Evlenmek benim sünnetimdir. Bak benim tarikim, sünnet dediği o. Benim yolum anlamında o. Nafile sünnet anlamında değil. Benim şeriatım sünnetimdir. Men ragibe an sünneti feleyse minni. Benim sünnetimden yüz çeviren, benim yolumdan yüz çeviren, onu beğenmeyen benden değildir. Bizim peygamberimizin dokuz tane hanımı vardı. Ar değil, ayıp değil. Fazilet ve kemaldir bu. Yani şimdi şu ayetin ifade ettiği şey, burada on dört sınıf saydı mı? Bu on dördün gayrısında bir haramlık yoktur demek. Tamam mı? Bu anlaşılmıyor mu burada? Ve uhille lekum ma vera'e zalikum. Bunun gerisi helaldir. Halbuki şimdi bakıyoruz, bunların haricinde birkaç haramlık daha var. Tamam mı? Ancak şimdi ben onları söyleyeyimse, bak o sınıflar Razi demişti. Dikkat edin. Onda geçen, şimdi bazıları böyle diyor. Ayet böyle ama şey var. Neydi onun ismi? Bundan hariç bir kısım sünnet ilave etmiş diye. Ama esas itibariyle bakılırsa şimdi okuyacağımız diğer sınıflar bu konuyla alakalı değil. Dolaylı olarak başka maniler, dolaylı maniler sebebiyle haram olan şeylerdir. Doğrudan zatı haram edilenler değil. Onun için bu cihette ayetin gayrisi şeydir. Helaldir. Şimdi bak söyleyelim onları, hem de hatırınıza şey olur, güzel olur. Birincisi, şimdi ayet dedi ve entecma beynel uhteyn. İki bacıyı nikahda cem etmek haramdır demişti. Tamam.
Burada hadis var. La tunkahul mer'etu ala ammetiha ve la ala haletiha. Dedi kadın teyzesi ve bibisi, bibi diyorduk değil mi biz karışmasın diye. Teyzesi ve bibisi üzerine nikah edilmez. Yani nikahta bir kimse hayattayken aynı nikah altında teyze ile, yani bacıyı, iki bacıyı nikahta cem edemediği gibi teyze ile halayı da cem edemez. Ana kız onlar da cem olmaz zaten. Tamam mı? Bu, bu akrabalıklar şey bunlar da har- yasaktır. Şimdi ayet ve entecma beynel uhteyn illa ma kad selef dedi. E burada ama bunlar da haramdır. Bacıdan başka bunlar da haramdır. Şimdi o gün biraz bunun üzerinde durdum ama kısa durmuştum. Şimdi şöyle diyebilirsin. Bazıları böyle dedi. Ayet dedi bacıyı söyledi. Fakat hadis de üzerine ilave etti ki diğer akrabalık cihetleri de şey bunun gibi. Ama e, esas olan dikkat edilirse ayet en rahat yerden ifade etti. Şimdi anne ile kızı söylemesine gerek yok. Nine ile torunu söylemesine gerek yok. Çünkü zaten e, şey ve ummahatun nisaikum, sizin hanımlarınızın anneleri size haram edildi demişti değil mi? Zaten haramdır. Değil nikahda cem etmek zaten ebedi haramdır. Onu söylemeye gerek yok. Tamam mı? Anneyi söylemeye gerek yok. Veya nikahladıysan kızını söylemeye gerek yok. Akrabalık bağları içinde kalan bir kardeşler bir de teyze ve halalardır. E bunlar da ana gibidir. Şimdi bakın bunu ayet söylemedi ama ayette evleviyet yoluyla çıkıyor bu. Şimdi mesela e, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, anne babana of deme dediğinde, of demek yasaksa dövmek serbest mi? O evleviyetle yasaktır değil mi? Bu insan anlar bunu. Of demek yasaksa ezadır çünkü. Diğeri daha yasak. Dövmek daha çok yasaktır. E peki şeyde iki bacıyı akrabalık cihetiyle sıla-i rahim bozulmasın diye yakın akrabalık nikahta cem etmeye manidir. İki kardeşin arasını kumalık duygusuyla aralarını bozmamak için nikahta cem etmek yasaksa anne yerinde olan bir nevi yarı anne olan teyze ve halayı onu nikahta cem etmek değil mi, anası gibi elbette evleviyetle yasaktır. Ee, annesi niye haramdır? Hatta anne bacıdan daha kuvvetli. Bak niye? Bacı geçici haramdır. Nikahı sırasında bacısını nikahlayamaz. Annede ise Bir de şeydi, bacıda, ha kızda şey değil mi? Kızı da öyleydi. Duhulden sonra kızı haram oluyordu hatta. Şeyde ise, annede ise birine nikah kıydığında nikahla beraber duhul olmasa bile şey anne ebedi haramdır. Değil mi? Bu kadar yakın. Şimdi annenin teyze, kız kardeşi yani teyze ve hala ise o kıza nispetle haram değil ama yani ebedi haram değil ama nikahta cem edilmez. Niye? Kardeş öyleyse teyze ve hala evleviyetle onun cem edilmesi yasak olur. Hadis ama biz bunu tam net çıkaramayız. Allah Resulü anlıyor şey ve ekser vuku bulan da bu. Yani alacak bir de teyzesini alacak. Bu nadir vuku bulan bir şeydir. Yani anası gibi birisini alması nadir vuku buluyor ama bacı daha rahat anlaşılır. Avamın anlamasına daha münasiptir. İki bacıyı alma. Niye? Akrabalık var. E, akrabalık varsa diğeri daha şiddetli akrabalık. Oldu mu? Bu yani ve entecma beynel uhteyn içine aslında dahildir bu. Kural neydi onu bir daha tekrar edelim. Baktım ben sonra bazı dediler o akrabalık bağında anlamakta zorlanmışlar. Bazı arkadaşlarımız. Neydi? Söyleye bakalım. Halit. Hangi kadını nikahda cem edemezsin? İki kadını. O iki kadın ki. He? İki kadın ki birini erkek olarak farz ettiğinde. Biri erkek olsaydı aralarında haramlık olacaktı. Evlenmeleri haram olacak. Yani birinin nikahı diğerine haram ise ki bu şiddetli bir yakınlığı gösterir. Değil mi? Karabeti. İşte böyle bir karabet olan kadınlar nikahda cem edilmez. Mesela iki kardeş, biri erkek olsaydı biri diğeriyle evlenebilir miydi? O derece yakınlar. Tamam mı? Ama birbirlerinin şey olsalar, amca çocukları, dayı çocukları olsalar bak değil. Öyle değil mi? Ama kardeş oldu mu olmuyor. E kardeş oldu mu bu derece yakın olmuyorsa, şimdi illetini tespit et. Teyzeyle, teyzesiyle beraber bir kadını nikahlarsan ne olur? Teyze erkek olsa bu onun yeğeni. Bu erkek olsa onun teyzesi, anası yarısı. Daha da kadından daha yakın değil midir bu? Şey kardeşten daha yakın bir akrabalık değil mi? Onun için bu da haramdır. Nikahta cem edilmek. Ebedi haram değil ha, yanlış anlama. Nikahta cem edemezsin. Biri ölse veya boşansa ondan sonra alınabilir.
Bu da ne için? Sıla-i rahim bozulmasın. Yani o kumalık duygusuyla birbirine şefkat ve hürmet etmek, beraber olmak lazım gelen akrabaların arasına kin ve husumet atılmamış olsun. Anlaşıldı mı? Bak ne kadar şeriat ne kadar ince düşünüyor değil mi? Akraba sıla-i rahmi bozmamak için. Ya. Bu bir. İkincisi, burada ikinci sınıfı ben ben Arapçada görmüyorum. Siz görüyorsanız bana söyleyin. Üçüncü sınıfı görüyorum. Unutulmuş mu bu? Siz de bakın şeyden. Ee, üç talakla boşanan, yine Bakara'da okuduğumuz ayet, bir kadın üç talakla boşanırsa, üçüncü talakı görürse artık o ona ebedi haramdır. Burada onu söylemedi. Ama bak bunlar şey olanlar. Yani yakınlık, karabet cihetiyle olan yakınlıklar değil. Bunlar başka arizi maniler sebebiyle olan haramlık. Diğeri iddet bekleyen kadının nikahı. Yani kadın boşanmış, iddet müddeti içinde ona nikah kıyılamaz. Çünkü o müddet içinde evvelki kocaya bağlıdır. Değil mi hala? E vel muhsenatu minen nisa, bu okuduğumuz ayete dahil aslında. Onun şumulu içinde bu da. Ama ayrıca belirtilmiş olsun. Beşinci sınıf, nikahında hürre bir kadın olan adam onun üzerine cariye nikahlayamaz. Yani bak, bir adam kendi cariyesine nikah kıymaz. O kendi cariyesidir. Ama bir başkasının cariyesine nikah kıyabilir. Fakat eğer o adamın hürre bir karısı varsa onun üzerine şey cariye nikahlayamaz. Anlaşıldı mı? O kadına bir hakarettir. O hürre için o caiz olmuyor. Tamam. Bu da arizi bir sebeple olan haramlıktır.
Bu ittifakidir. Ancak Şafii'de, yani bütün mezheplerin ittifakıyla hürre bir kadın üzerine cariye nikahlanmaz. Ancak Şafii'de şöyle de bir kayıt var. Hürre bir kadını nikahlamaya kadir olan bir kimsenin de cariye nikahlaması caiz değildir. Tamam mı? Nikahla ilgili ha cariye sahip olması demek değil. Cariye nikahlaması caiz değil. Cariye nikah farklı bir konu. Altıncı sınıf, beşinci kadın haramdır. Çünkü Allah-u Teala dörde kadar izin verdi. Beşinci, dört hanım olursa beşinci hanım haram olur. Yedincisi mülaene olan kadındır. Yani mülaene, li'an yapılmış olan kadın, bununla geri evlenilmesi haramdır. Hani nedir mülaene? Bir adam karısına zina isnat ederse, normalde birine zina isnat ettiğinde ya ispat edersin o şey olur değil mi? Ceza gör, ya da ispat edemezsen sen dört şey getiremezsen seksen değnek yersin. Ama kişi kendi hanımına zina isnat ederse mülane yapılır. Eğer kadın kabul etmezse mahkemeye gidilir. Mahkemede karşılıklı lanetleşilir. Anlaşıldı mı? Erkek şey yapar, e, dört defa şahitlik yapar. Beşincisi der ki ben doğru söylüyorum. Beşincide eğer yalan söylüyorsam şey olsun, Allah'ın laneti benim üzerime olsun der. Kadın da dört kere o yalancıdır der. Eğer beşincide Allah'a yeminle, şahitlikle, Allah'a şahit tutarak der. Eğer ki ben bu adam doğru söylüyorsa Allah'ın gadabı benim üzerime olsun der. Bu şekilde şey olur. Aralarında ayrılık vaki olur. Tamam mı? Şimdi bu mülanede ayrılık vaki olunca geri dönüp onunla birleşemez. Li'an yapılmış aralarında geri dönüp evlenmeleri şey olmaz. Olmaz. Genel itibariyle yanlış değilsem burada Maliki'de bir kavil olabilir. Ona tafsille baksın, Razi'den okuyorum ben ama genel mezhep söylemleri söylemiş olabilir. Öyle bir cihet olabilir. Her neyse bu sınıflar. Ben ikinci sınıf görmedim Razi'de. Sizde var mı? Almış mı ikinci burada sınıf? Kim baktı?
Ehli kitap olmayan kadın Ehli kitap olmayan kadın.
He? Ehli kitap olmayan kadın haramdır. Evet. O da var. Nereden tutuyor? Sen niye arkama geçiyorsun kardeşim? Şuradan şey. Ehli kitap. Yani ehli kitap olmayan, müşrik olan kadınlar. Onlarla evlenilmez. Hangi kitapta yazıyor?
Hocam şeyde
Evet. Siz de baktınız mı Razi'de, ben de görmedim değil mi? Uzun bölüm gözümden kaçmış olmasın yani.
Hocam kitap değil de Mümtehine suresi onuncu ayet demiş.
Tamam.
Yani kafir kadın, yani müşrik olan kadınlar helal.
Müşrik kadın işte. El kitaptan olmayan işte. El kafirlerden el kitap olan helaldir. Yahudi ve Hristiyan helaldir ama şey el kitapta olmayan mecusidir veyahut da bir başka şeydir. Onlarla evlenilmez. O da diğer bir sınıf ama Razi herhalde arada unutmuş onu sayarken, yani kitapta yazılmamış. Ben öyle görüyorum yani. O sınıf da olacaktır. Fakat dikkat ediyorsanız bunlar arizi sebeple olan haramlık değil mi? Dolayısıyla ayetin o lafzına muhalif değil. Karabet cihetiyle olan şey ki bu da yani karabet ve sıhriyetle olan haramlık. Yani o kadının zatı itibariyle olan haramlık. Burada bu haramlıkta şu on dört sınıf var. Ayet en veciz surette bunları söyledi. Bu da Allah'ın yazgısıdır. Buna dikkat edin. Sakın harama gitmeyin. Ama ve uhillet lekum ma vera ve uhille lekum ma vera zalikum. Bunun gayrısı, bunun ardı size helal edildi dedi. Ne için? En tebtagu bi envalikum muhsinine gayre musafihin. Mallarınızla onları nikahlarını talep etmeniz hususunda. Yani mehirlerini vererek malınızla talep. Mehir konusunun önemine geliyor. Mehri olmak şartıyla. Onların nikahını talep edebilirsiniz. Muhsinin, iffetinizi koruyarak, korumak niyetiyle. Nikahın bir hikmeti neymiş? Demek ki iffetini korumak, fercini muhafaza etmek, haramdan muhafaza etmek. Gayra müsafihin. Zinakar olarak değil, zinanın gayri zani olarak yani ha. Müsafih, zina eden olmadan, iffetle helal yolda fercini muhafaza et, eden kişiler olarak bunu yapmanız helal edildi. Yani gerisi ise helaldir dedi. Bu konuda kalıyorum. Yavaş gideceğim. Kısa gideceğim. Kısa kısa yapıyorum dersleri. Nikahın hikmetleri filan da orada işlenmiş oluyor. Burada kalalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.